Heh, İspanya'da bir e, Latin gecesi oluyor ve erkek arkadaşımla oraya gidiyoruz. Hem dans edeceğiz, hem yemek yiyeceğiz, hem de böyle bir şeyler bir şeyler içeceğiz. Şu an çok mutluyum. Dünyalar benim ya. İçim böyle coşkulu şu an.
Ha, şimdi hemen puanları yazalım, çevirelim. Beşi sorabiliriz mesela. Bir şey söylemek istersin bence Pınar'a.
Teşekkür ederim Pınar. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Bana yok mu?
Kırmızıcı, siyahçı, Pinar. Pinar.
O da dört. Hiç göz ardı edilebilir bir puan değil.
Ya bir kere de beş verin bir kere. Neden? Mesela bir puan neden kırdınız? Bir- Hep birlikte bir karar verin söyleyin.
Çünkü, çünkü çok konuşuyorsun.
Ayakkabıdan.
<laughs> Öyle mi? Öyle mi dediler?
Evet.
Ben ayakkabı.
Cidden.
Sebeplerini ben söyledim arkada.
Hayır yani can yakıyor
Ayakkabını fazla buldum.
Evet biliyorum.
olabilirsin.
Siyah bantlıyla bayılırdım, verirdim dedim.
Ayakkabı, evet.
Evet. Elbisen bayıldım dedim. Yani bir birazcık da yorum yapalım, kurban olayım ya.
Kızlar bu arada bu etek, üstündeki büstiyer. E, ben bunları birleştirdim.
Şimdi jüri kat kat gösterecek.
Evet yani
Hakkını
Evet, evet onu yapacağım.
dinlemek istiyorum.
vereceğiz. Tamam.
Ama yani bir kere üst üste keşke e, bir beş görsem ya, beş tane falan. Herkes dörtte bir tıkılıp kalıyor. Kısmetim mi kapalı, basiretime bağlanıyor anlamadım ama.
Olur olur açılır.
Sen tam gel, biz hepimiz verelim.
Olsun be. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. <laughs> Sen hariç.
Hiç önemli değil Su gerçekten.
Kaybettirip buldu. Değil mi?
Evet çok, çok ben böyleyim.
Seni de seviyorum.
Ortalamayı alabilir miyim?
Beni de seviyor. Biliyordum beni sevdiğini.
dört nokta iki ile seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Ah Su, vah Su. Buyurun.
Lütfen.
Ben mi?
Merhaba.
Evet.
Yok yok, sen de sen de.
Kızmayın ne olur.
Evet, gelelim kombin ve konseptine.
Tamam. Ee, İspanya'da Latin gecesindeyim. Hem yemek yiyorum hem dans edeceğim böyle. Hem de erkek arkadaşımlayım bu arada. Öyle bir şey. Şunu da öyle attım, öylesine attım.
Onu bir çıkarabilir miyiz?
Tabii ki çıkarırım.
Hah, tamam. İspanya'daydın.
Evet. Şöyle koyayım.
Ee, ben İspanya'da olduğun için konz- yani e, kıyafetini çok sevdim, çok beğendim.
Çantada al elinde, al.
Evet, çantayı da al lütfen.
Oh, bak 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 bak.
<chuckles> Su, çok enerjik bir birisin sen, değil mi? Bir hiperaktiflik var yani, onu hissediyorum.
Ben e, enerjiden duramıyorum. Hiç yorulmuyorum.
Enerjini, enerjin güzel ama yani bir pozitif enerjin var senin. Ee, onu seviyorum sende. Ee, kıyafetine gelince, kıyafetini ben sevdim. Ee, şimdi etek boyuna belki takılmak isteyebilirim ama takılmayacağım. Ee, ayağındaki ayakkabıları da çok sevdim. Bir renk katmışsın, kırmızı.
Evet.
Ee, aksesuarın çok güzel. Ee, saçın, saçın da güzel. Bir tek, e, şey, ceketi bir türlü, yani bir şey yapamadım. Yani o bilmiyorum, yani ceketi bir türlü beğenemedim. Yani baştan da gördüğümden beri beğenmedim. Ee, bence gayet hoş, güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
İspanya'ya da uyan bir kombin yapmışsın.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Buradaki aksesuarınla, e, ve dantel eteğinle birlikte.
Sağ olun.
O yüzden çok uzatmayacağım.
Nur Hanım, çok korkuyorum sizden. Lütfen yapmayın artık bunu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Ben de çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Ceketinde ben de anlam vermedim. Hiç gerek yoktu.
Evet.
Hiç giymeseydin olur. Ee, çantanın bir al bir bakayım şimdi. O çanta ceketle beraber güzel oldu da.
Evet evet, ceketle beraber hiç oldu diye.
Böyle olmaz.
Tabii.
Evet. Bunda o zaman bırak o çantayı. Ama böyle kombinin ayakkabı bile beni çok rahatsız etmedi. Ee, renk kattın nu- şeyde e, Gülsün dediği gibi. Gü- Gülsün.
Güzide.
<laughs> Güzide.
A, Güzi, Güzi diyebilirsin bana.
Güzi. Güzi. Ah, Güzi dedi gibi.
Evet, Güzi. Güzi.
Ah, süper. Ee, sadece o altın kısım olmasaydı. Yani kırmızı tek band böyle bir o süet özellikle e, olsaydı daha iyi olurdu.
Hmm.
İyisin, korkma.
Teşekkür ederim.
Senin enerjin çok güzel. Ee, bazen fazla konuşuyorsun.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Bazen de boş konuşuyorsun. Ama insanız. Hepimiz de hata yapıyoruz değil mi? Normal. Ondan dolayı
Teşekkür ederim.
dört. Ama sesin çok güzel.
Gerçekten mi?
Ay, sesin muhteşem.
Ben hiç beğenmiyorum aslında.
Çok güzel sesin var.
Teşekkür ederim. Nur Hanım, ne olursunuz, ne olursunuz. <laughs> Azarlamayın beni. İnanın gerçekten yani. Bilseniz.
Çok yıprandım bugün.
Hiç kimse gözüktüğü gibi durmuyor. Burada böyle herkes efendi ya. Di- Diğer türlü öyle değil yani. Gerçekten değil.
Bence herkes tam da
Hep ben azar, azar işitiyorum sürekli çünkü.
herkes göründüğü gibidir. Görebilene. Yani kimse kendini öyle uzun süre, hele ki ikinci haftadayız, saklayamaz. Biz buradaki herkesin, e, nasıl insanlar olduğunu az çok anladık. Biz hepimiz de sizin hepinizin yarı yaşıyız. Hatta çoğunuz yirmili yaşlarımızda doğursaydık ki Güzide'nin var, annesi olabilirdik. Yani öyle baktığınız zaman buradan her şeyin çok iyi göründüğünü bir kere, bir kez daha bir söyleyelim. Ee, yani ben gerçekten sen konuşurken, e, senin adına bazen utanıyorum. Yani bu kadar güzel görünen, bu kadar zarif bir kızın biraz daha düşünerek konuşmasını beklerim. Hangi yaşta olursa olsun. Lütfen biraz daha bu konuda kendini terbiye etmeye çalış. Nefret ediyorum, çok kötüsün, sevmiyorum.
Sen kötüsünü onlar söylediler bana. Sürekli onlar bana söylüyor.
Ben izin verir misin, konuşabilir miyim? Çok büyük sözler bunlar. Evrenin bir yankı olduğunu düşünürsek eğer, aslında sevmediğin, bu kadar kolay sevmediğin şey başkası değil. Orada gördüğün ve seni rahatsız eden şey.
Evet, doğru.
Bunu oturup biraz düşünmemiz gerekiyor.
Doğru.
Çünkü gerçekten çok tatlısın.
Çok doğru söylüyorsun.
Enerjin mükemmel ama iki uç.
Yani sevdiğimiz şeyi bir anda sevmiyoruz.
Aslında huyunu sevmiyoruz o anda. Yaptığı hareketi sevmiyoruz dediğin gibi. Doğru. Evet dediğiniz gibi.
Yani yoksa ben birbirinizi tetiklediğinizin farkındayım. Konuyu kapatıyorum, Öykü yaklaşıyor. <laughs> Öykü dalga geliyor.
Sim yaklaşıyor.
Dalga geliyor, kaçın.
Böyle lafları ittiriyorum ben buradan, hadi.
Ee, e, İspanya'dasın, e, Latin gecesindesin.
Evet.
E, elbisen çok güzel, aksesuarın çok güzel, ayakkabın çok kötü.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, tek bant kesinlikle aksesuar. Dantelle hiçbir metal ve ta- veya taş bir aksesuarın yan yana gelme ihtimali kat'a yok. Deri, <coughs> deri bir şey hiç giyemezsin. Sadece saten ya da krep gibi doygun bir ceket sırtına alırsın.
Biraz daha geleyim.
Çantanda başka bir masadan yanlışlıkla almışsın gibi duruyor. Tek başına elbisen güzel. Konsepte uygunsun. Ee, sadece elbiseni beğendim ama sadece tek parça beğenmek yetmiyor stil olarak. Aksesuarların hiçbiri uyumlu değil.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aldık mı puanlarımızı? Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun. <chuckles>
on beş nokta iki. Efendim günü tamamladık. Hemen tablomuza bakalım. Puanlarla yarışmacılarımız nasıl sıralanmışlar? Her zaman olduğu gibi günün birincisi ve gün içerisinde en düşük puan alan üç yarışmacımızı açıklayacağız. En düşük puanlarla başlıyoruz.
Bunda Pınar.
Berfin, Nadia,
Ne?
Kardelen. Evet, günün en düşük puan alan üç yarışmacısı. Geçmiş olsun.